Padişah vezirine sorar. Eğitim mi önemlidir yoksa karakter mi? Vezir hiç düşünmeden cevap verir. Karakter. Vezirinden bunu ispatlamasını isteyen padişah memleketin her yerine tellallar gönderir. Vezir bir süre sonra en iyi hayvan eğiticisini padişahın huzuruna getirir. Padişah hayvan eğiticisine sorar. Bir kediye tepsiyle servis yapmayı ne kadar zamanda öğretebilirsin? O da 6 ayda öğretirim padişahım der. 6 ayın sonunda elinde tepsiyle servis yapan kedi vezirin önüne geldiği zaman padişah tekrar sorar. Vezir, eğitim mi önemlidir yoksa karakter mi? Vezir padişahın sorusuna cevap vermeden önce cebinde tuttuğu fareyi yere bırakır. Bunu gören kedi tepsiyi fırlattığı gibi farenin peşinde koşmaya başlar. Tabi 6 aylık eğitim de boşa gider. Vezir tekrar cevap verir. Karakter önemlidir. Bir insan da ne kadar eğitimli olursa olsun bünyede karakter bulunmuyorsa karakterin bulunmadığı bir bünye eğitimi kabul etmiyor.